Selamünaleyküm arkadaşlar. Kanalıma, mutfağıma, evime hoş geldiniz. Değerli takipçilerim, değerli YouTube arkadaşlarım. Arkadaşlar bugün köfte istediler. Elif Hanım köfte yap dedi. Şöyle bir tane orta boy soğan rondodan çektim. Bir tane de küçük kapya biber çıkardım buzluktan. Soğanla birlikte onu çektim. Şimdi 3 diş sarımsak, bir de maydanoz çekeceğim rondoda. Burada da arkadaşlar ıspanak yemeği yaptım. Bir tane soğan doğradım. Bir tane küçük de kapya biber doğradım. Buzluktan çıkardım tabii ki. Bir çay bardağından daha az, çay bardağı tabağından daha az pirinç koydum. Çok az pirinç koydum arkadaşlar. Maydanozunu da sarımsağını da çektim arkadaşlar. Şöyle çok az şey kalmış galeta unu. Tuzunu koyuyorum. Toz biber acı ama. Bu da kimyon. Kimyonu ben çok seviyorum arkadaşlar. Birazcık kekik. Pul biber. Karabiber. Şöyle yoğurdum arkadaşlar köfteyi. Patates de soydum. Şöyle dilimleyeceğim. Bismillahirrahmanirrahim. Fırında yapacağım arkadaşlar. Şu elimi bir yıkayayım. Şöyle bir kaşık salça koydum arkadaşlar. Su koydum. Bismillahirrahmanirrahim.
Hay Allah. Kekik. Kırmızı toz biber acı almışım. Yanlışlıkla. Şöyle tuzunu koydum bunun da. Birazını böyle koyacağım. Birazını da köftenin üzerine koyacağım. Bismillah. Şöyle sosladım patatesini arkadaşlar. Bismillahirrahmanirrahim. Dün halı yıkadık. Birazını birkaç parça yıkadık. Birkaç parça da duruyor arkadaşlar. Salonun, yatak odasının duruyor. Yağmurlu diye halılar kalın olduğu için yıkamadım. Tekrar hava açınca yıkayacağım. Bismillahirrahmanirrahim. Elif de yardım etti dün. Bayağı onun da beli ağrıyor, benim de belim ağrıyor, kolum ağrıyor. Dört parça yordu bizi. Bu arada onu da söyleyeyim. Kendime de erişte kestim. Tabi video çekmedim. Görümceme kestiğimde çekmiştim. Önceki günde eriştemi kestim arkadaşlar. Erişte işi bitince halılara başladım. Temizlik olacak. Tül, perde.
Şuralara sığmadığı için bunu da bu şekil yaptım arkadaşlar. Bismillahirrahmanirrahim. Şimdi fırına süreceğim arkadaşlar. Arkadaşlar geçen haftadan değil de önceki haftadan biberler duruyordu. Onları da kızartıyorum. Ziyan olmasın dedim. Evet, bugünkü akşam menümüz bu. Ev yoğurdu arkadaşlar. Yoğurdum da bitti zaten. Bu da kendi yaptığım mor lahana turşusu. Ispanak yemeği. Bu da biber kızartması. Ziyan olmasın diye onu da kızarttım arkadaşlar. Bu şekil. Kanalıma abone olmayı, destek olmayı unutmayın arkadaşlar. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.